Merhaba, bugün sizin için bir kamu ihale kurulu yani K İ K kararını mercek altına alıyoruz.
Evet, oldukça ilginç bir konu aslında.
Konumuz şu, bir kamu ihalesinde ihaleyi alan firma yani yüklenici, ihaleyi yapan idarenin denetim elemanları için eee, mesela araç, bilgisayar gibi bazı şeyleri sağlamak zorunda mı? Şartnamede böyle bir madde var ve buna itiraz edilmiş.
Aynen.
Kaynağımızda doğrudan K İ K'in kendi karar metni. Amacımız da bu kararın neden önemli olduğunu, hani kamu ihale süreçlerindeki o hassas dengeleri biraz daha anlamanıza yardımcı olmak. Hadi biraz deşelim bu konuyu.
Kesinlikle. Bu karar özellikle kamu kaynaklarının kullanımı ve yüklenicinin sorumluluklarının nerede başlayıp nerede bittiği açısından önemli ipuçları veriyor bize. Yani idare ne isteyebilir, ne isteyemez, mevzuata uygunluk sınırı nerede? İşte K İ K'in bu konudaki yorumu bu yüzden kritik.
Olay şöyle gelişiyor, değil mi? Bir belediye, bir yol yapım ve agrega temini işi için ihaleye çıkıyor.
Evet.
Ve idari şartnamenin kırk sekizinci maddesi bir tartışma başlatıyor. Bu maddeye göre yüklenici firma iş süresince idarenin denetim elemanını her gün kendi aracıyla alacak, şantiyeye götürecek.
Birlikte denetim yapacaklar.
Evet, birlikte denetim yapacaklar ve gün sonunda yine yüklenicinin aracıyla e, görevliyi yerine bırakacak.
Bitmiyor tabii.
Bitmiyor, evet. Ayrıca denetim için bilgisayar, yazıcı gibi ekipmanlar ve hatta tüm bu ulaşımın yakıt masrafı da yükleniciye ait olacakmış.
Ve ek bir ödeme de yok bunun için.
Aynen, ek ödeme yok. Şimdi ihaleye teklif vermeyen bir firma diyor ki, durun bir dakika, bu durum kısa süre önce çıkan bir K İ K düzenleyici kurul kararına ve kamu ihale genel tebliğine aykırı.
Hmm.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Evet, çünkü hem o K İ K kararı, yani iki bin yirmi dört D K D doksan bir sayılı karar, hem de kamu ihale genel tebliğinin ilgili maddesi yani on beş üç çok açık. Diyor ki ihale dokümanlarında idareci kullanılmak üzere ve işin konusuyla yani alım ya da yapımla ilgisi olmayan araç, makine, ekipman gibi şeylerin yüklenici tarafından sağlanacağına dair düzenleme yapılamaz.
Yani net bir yasak var ortada.
Net bir yasak var. Amaç ne? Rekabeti engellememek ve kamu kaynaklarını verimli kullanmak. kırk yedi otuz dört sayılı kanunun temel ilkeleri bunlar. Ama işte büyüleyici olan kurulun bu açık yasağa rağmen bu somut olayı nasıl yorumladı?
Peki K İ K bu hani çelişkili gibi duran durumu nasıl çözmüş? Yani ortada net bir yasak varken nasıl bir yorum getirmiş?
Şöyle, kurul itirazı değerlendirirken şartnamedeki ilgili maddelere, yani hem idari şartnameye kırk sekize hem de teknik şartname dörde dikkatle bakmış.
Hmm.
Ve vardıkları sonuç şu, şartnamede istenen araç, bilgisayar, yazıcı gibi şeyler, İdarenin genel kullanımı için ya da ne bileyim makam hizmetleri gibi işin konusuyla ilgisiz amaçlar için değil, bunlar doğrudan o ihale konusu yapım işinin denetimi, kontrolü ve ilerleyişinin takibi için talep edilmiş.
Anladım. Yani amaç önemli burada.
Kesinlikle amaç, araç, denetim elemanının işin yapıldığı şantiyeye ulaşımı için, bilgisayar ve yazıcı ise günlük işlerin raporlanması, takibi gibi denetim faaliyetlerinin yürütülmesi için istenmiş.
Tamam.
Dolayısıyla kurul diyor ki bu talepler işin yürütülmesiyle doğrudan ilgili, o yüzden de tebliğdeki veya düzenleyici kurul kararındaki yasağın kapsamına girmiyor, yani talep edilen kaynağın amacı belirleyici olmuş. Lafzi yoruma takılmamışlar.
Anladım, anladım. Yani kritik nokta bu kaynakların işin kendisi için mi yoksa idarenin genel ihtiyaçları için mi istendiği. Eğer işin denetimiyle doğrudan bağlantılıysa K İ K bunu meşru kabul ediyor. Peki tüm bunların anlamı ne o zaman? Pratikte ne ifade ediyor bu?
Bu bize şunu gösteriyor. K İ K, mevzuatı yorumlarken katı bir şekilde sadece kanun metnine bakmıyor, aynı zamanda o kuralın amacına, ruhuna ve somut olayın bağlamına odaklanıyor.
Hı hı.
Kurul, talep edilen bu kaynakların, yani araç, bilgisayar gibi şeylerin, o işin sağlıklı bir şekilde denetlenmesi için gerekli olduğu kanaatine varmış. Bu nedenle de şikayete konu düzenlemelerin mevzuata aykırı olmadığına karar vererek itiraz başvurusunu oy birliğiyle reddetmiş.
Oy birliğiyle reddedilmiş. Özetle bu K İ K kararı bize diyor ki, yükleniciden işin denetimiyle doğrudan ilgili masrafların, işte ulaşım, bazı ekipmanlar gibi karşılanmasını istemek, K İ K'in yasakladığı o idarenin genel kullanımı için kaynak talep etme kapsamına girmiyormuş. Bu ince ama önemli bir ayrım gerçekten.
Kesinlikle. Bu karar, kamu ihalelerinde yüklenicinin genel giderler kapsamında neleri üstlenmesi gerektiği ve idarenin denetim görevini yerine getirirken hangi destekleri hani makul ölçüde talep edebileceği konusunda önemli bir çerçeve sunuyor aslında.
Ve size de üzerinde düşüneceğiniz bir nokta bırakalım o zaman. Bir işin sağlıklı denetimi için gerekli olan kaynaklarla, idareye sağlanan ve işin konusuyla doğrudan ilgisi olmayan bir kolaylık arasındaki o hassas çizgi tam olarak nereden geçiyor sizce? Bu ayrım gelecekte başka hangi tartışmaları beraberinde getirebilir?